Bu şifalı bitkiyi biliyor musunuz? Nelere iyi geldiğini, nelere faydalı olduğunu merak ediyor musunuz? O halde haberimizi sonuna kadar izleyin. Beğenirseniz paylaşın. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bu haberlerimizden elde edilecek gelirin bir kısmı ihtiyaç sahipleri ve engelli kardeşlerimiz için kullanılacaktır.
Sütün faydasını biliyorduk. Fakat altın sütün tam bir şifa deposu olduğunu siz ilk defa duyacaksınız. Tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. Zerdeçal hem lezzetli hem de birleştiği malzemeler ile altın süte dönüştü. Sadece bir bardağında sayısız şifanın olduğu altın süt, bağışıklığı güçlendirmesi sonrası vatandaşlar aktara akın etti. Zerdeçal hem lezzetli hem de birleştiği malzemeler ile altın süte dönüştü. Sadece bir bardağında sayısız şifanın olduğu altın süt, bağışıklığı güçlendirmesi sonrası vatandaşlar aktara akın etti. Bu ürün bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Vücuttaki mikropları kırıcı özelliği de var. Ayrıca vücuttaki sivilce oluşumunu da engeller. Karaciğerdeki yağlanmaları da engeller. Birçok derde devası var. Hücre yenileyici özelliği var. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Bunu günde bir bardak içmemiz yeterlidir. Vitamin olarak içilebilir. Tüm vitaminler mevcut. Altın sütün karışımı nasıl yapılır? Altın süt için 200 milim sütü bir cezvenin içine koyuluyor. İçerisinde 2 çay kaşığı zerdeçal, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı zencefil, 1 çay kaşığı tarçın, 1 çay kaşığı soğuk katı Hindistan cevizi yağı ve son olarak da aroma vermesi için 1 adet anason üzerine koyuluyor. Koyulan her malzeme sonrasında karıştırılması gereken karışım yaklaşık 2-3 dakika kaynayıp demlenmesinin ardından içilebiliyor.